I think the girls with their nails done now. Girls with their
Selam arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Yeni bir kutu açılışı ile birlikteyiz. Bu haftamız kutu açılışları ile birlikte geçiyor. Bu videomuzda başlıktan da anlayacağınız gibi Haylou akıllı bir saat incelemesi kutu açılışı yapacağız. İncelemesi demeyelim. Hem eşleştirmesi yapacağız hem de kutu açılışını yapacağız. Şöyle kargo poşetini açalım hemen. Şuradan şöyle keseyim. Bıçak artık körelmiş, kesmiyor herhalde. Hepsi buradan aldık arkadaşlar bunu. elli T L bir indirim vardı. Saatlerde, bazı elektronik ürünlerde. Şöyle kutusun, hepsi burada kutusuyla beraber geldi. İçinden şöyle ters tuttuk. Haylou R T L S sıfır beş S.
Bu isimlere göz atın.
Bu akıllı asistanda çalışıyor. Şunu da bir interneti kapatalım şimdilik. Telefonumuzda eşleştirme yapacağımız için arka tarafında bir Q R kod var arkadaşlar. Uygulama için herhalde. İthalatçı bilgileri yazıyor burada. Geri kalan arkadaşlar Çince. Burada seri numaraları falan var. Onları gizleriz. Keseriz oradan. Naylon poşet koruması ile birlikte geliyor. Şuradan hemen şöyle arkadaşlar poşetini açalım. Zaten geldi. Yukarı doğru bastırıyorum. Gitmiyor. Aşağı doğru bastırayım. Yukarı doğru itince açılmadı. Şöyle siyah kutusu var. Şu şekilde. Bakalım içinden neler çıkacak arkadaşlar. Şuradan şöyle. Şöyle yukarıdan doğru açmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar. Şu şekilde saatimiz çıktı. Şöyle göstereyim. Ters tutuyorum. Şurada bir düğmesi var. Şurada bir düğmesi var. Saat açtıktan sonra bakacağız. Şöyle bir şarj doku var. Şöyle gösterelim. İçinden başka ne çıkıyor? Şöyle bir de açalım. Garanti belgesi ve kullanma kitapçığı çıkıyor sanırım. Türkçe var mı? Evet, temel parametreler falan burada var. L S sıfır beş S modeli arkadaşlar. Burada ölçüleri yazıyor. Pil süresi yazıyor. Güvenlik bilgileri. Diğerlerini de arkadaşlar kurcalaya kurcalaya bulacağız. Garanti belgesi. Şöyle göstereyim. Yukarı düğmesi güç düğmesiymiş arkadaşlar. Aşağı düğmesi fonksiyon düğmesi. Bu arayüzüne girmek için kısa basın diye burada kullanımı ile ilgili kalp atış, nabız, teknik özellikleri neler tam olarak bakalım. Yazıyordur bir tane sayfada. İndirme ve eşleştirme diyor. Haylou Fun uygulamasını indirecekmişler arkadaşlar. Bir de Haylou Fit uygulaması varmış. bir nokta yirmi sekiz inç T F T L C D ekran, iki yüz kırka iki yüz kırk çözünürlüğü varmış. Arkadaşlar beş yüz yetmiş T L bir fiyata aldık. elli T L'lik bir indirim vardı. beş yüz yirmi T L diyebiliriz. Aslında bu akıllı saat değil, akıllı bileklik diyebiliriz. Şimdi üzerindeki naylonu çıkartalım. Burada şekilde çıkart. Umarım şarjı vardır. Burası biraz kalabalık oldu. Şu kutuyu atalım kenara.
Şarj dokuda kalsın. Şöyle güç düğmesine arkadaşlar basıp tutuyorum şu an. Evet. Haylou yazısı geldi. Görüyorsunuz. Karekod geldi. Okutalım arkadaşlar. İnternetimi açayım ben. Tekrar mobil kameradan arkadaşlar buna basalım. Böyle Google Lens'i açayım arkadaşlar. Öyle okutalım. Diğer türlü kamera okumadı. Şu an evet link çıktı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, ben uygulamayı indireyim. Şu an uygulama iniyor. Yükle diyelim. Evet arkadaşlar, uygulama yükleniyor şu anda. Daha şöyle göstereyim size de. Yüklensin. Yükleme bitiyor. Aç diyelim. Kabul ediyoruz. Oturum aç, kayıt ol diyor. Burayı ben bir geçeyim arkadaşlar hızlıca. Tekrar. Evet arkadaşlar, uygulamayı indirdik. Burada birkaç e, izinleri vermeniz gerekiyor diyor. O izinleri verelim. Otomatik başlatmaya da izin verdik. Uygulamayı kapattık yanlışlıkla. Tekrar açalım. Konum işlemleri için diyor. Uygulamayı kullanırken diye izin verdik. Her zaman izin ver diyelim. E, G P S de olması lazım arkadaşlar bu cihazda. Tamam. Şöyle kapatayım, bir daha açayım. Siteye git diyelim. İzin ver diyelim. Bütün her şeye izin verdik. Tamam. Bunu da izin verdik. Ne var ne yok izin verdik. Her şeyimizi bulacaklar var. Şimdi arkadaşlar next diyelim buradan. Cihazı ekleyeceğiz. Cihaz seç diyor. Burada cihazı bulduk. Bağlanıyor diyor. Next dedik. Evet, eşle diyorum. Şu an saati görüyorsunuz arkadaşlar. Bağlandı. Verileri okuyor diyor. Firmware E, söyleyemedim de güncelleme var diyor. Güncellensin arkadaşlar yazılım. Bu arada biz burayı bölelim. Evet arkadaşlar, güncelleme başarıyla yapıldı. Şöyle şu anda daha bağlanıyor tekrardan. Bir bağlantı gelmesi gerekiyor herhalde güncellemeden sonra. Bağlantı kesildi diyor. Sanırım cihaz kapandı. Şarjım yoktu acaba? Tekrar açılıyor şu anda arkadaşlar. Sanırım güncellemeden sonra yeniden başladı. yüzde kırk üç şarjı varmış. Bağlanıyor tekrardan. Şu an bağlantı başarılı. Veriler okunuyor dedi. Evet, şimdi arkadaşlar kalp atış algılama. Bunları buradan otomatik olarak manuel olarak seçebiliyorsunuz. Otomatikte kalsın. Mesaj buradaki hala fona da bildirimlere izin ver diyoruz arkadaşlar. Telefonunuza gelen bildirimlere izin vermek için bunları zaten akıllı saatlerde de şey akıllı bileklerde de yapıyoruz. Tamam dedik. Şöyle geldik. Daha geri gelelim. Açtım uygulamayı. WhatsApp bildirimleri gelsin. Mesaj bildirimleri gelsin. Ondan sonra başka hava durumu, telefon çağrı. Ben buradan seçiyorum ama siz geliyor musunuz bilmiyorum. YouTube'dan mesela veya YouTube bu değil de orada farklı uygulama. YouTube Studio mesela kanalımızın bildirimleri, videolar geldiği zaman haritalar veya onlar, ses kaydı, ayarlar, Chrome, Instagram. Instagram'ı da işaretleyebiliriz. Bildirim ayarlarını yaptık. Burada biraz İngilizce, burada bir do rahatsız etmeyin moduymuş. Alarm atıcı var. Hareketsizlik bildirimi var arkadaşlar. Şunu da mesela böyle. E, ekran açık kalma süresi arkadaşlar on saniye yapıyorum. beş saniye çok kısa gibi geldi. Burada saati ayarlıyoruz. Hava durumu senkronizasyonu diyoruz. Şöyle açtım. Sizi tam gösterebiliyor muyum bilmiyorum.
Şu anda hava durumu senkronizasyonu yapılmış olması lazım. Şimdi arama ayarları burada arkadaşlar. Kadranlar geldi. Bu şekilde. Olağan çerçeve çevrim diye bir bölüm var. Burada olağan çevrimde buradan arkadaşlar resim ekleyebiliyorsunuz. Yazı rengini değiştirebiliyorsunuz. Yani kişisel özelleştirebiliyorsunuz. Resim seçebiliyorsunuz dediğim gibi. Veya buradan hazır olan kadranlardan birini seçebiliriz. Mesela benim bu yuvarlak tercih etmemin sebebi arkadaşlar şöyle e, normal klasik saate benzer bir kadran seçmek istememdi. Yoksa bunların kare olanları da var. Bakın bu şekilde aşağı doğru iniyorum. Siz de umarım ekrandan görüyorsunuzdur. Saat yani yüzlerce, yani yüzlerce demişim. Bayağı bir kadran var. Buradaki arkadaşlar kadranlar sanırım bu kadar sayılı. Sanırım başka yok. Bir mekanik var şuradan bir tane. Şöyle bakalım. Böyle renkli olan var. Ya şu güzelmiş arkadaşlar. Senkronizasyon edin dedik. Şu an arkadaşlar saat senkronizasyon oluyor. Şöyle de göstereyim. Metal irade dedim. Senkronize edildi. Gördüğünüz gibi bu şekilde saatimiz gözüküyor. Şöyle kolumuza taktığımız zaman da şöyle benim biraz bileklerim küçük. Şöyle koluma takayım. Şöyle baktığınızda şöyle şu şekilde. Evet arkadaşlar. Şöyle daha net görüyorsunuz. Şimdi telefonu ortadan kaldıralım. Bir de uygulama telefonun içinde neler varmış, hangi spor modları varmış, kısaca onlara göz atalım. Şurada ekranı uyandırmak için üste basıyoruz. Tekrar kapatıyor arkadaşlar. Şöyle alttan spor modu açılı. Şöyle aşağı doğru kaydırarak şöyle biraz daha yakın bisiklet, işte dağcılık, sabit bisiklet, işte yoga, iç mekanda koşu, serbest çalışma, jimnastik, futbol, botçuluk var, basketbol var. Burada birkaç şey var. Bu şekilde aşağı doğru kaydırdığınızda şöyle basalım bir daha. Hmm. Şuradan tekrar ana menüye bastık. Sanırım bu sadece spor moduna basıyor. Şöyle basalım. He, pardon ya, bir dakika. Şöyle anaya gelelim. Heh. Yukarı doğru kaydıralım. Evet, yukarı doğru kaydırdığımızda menü geliyor arkadaşlar. Kanın oksijen sindirimi diyor. Allah. Kandaki oksijen, spor, hava durumu, uyku takibi, mesajlar, müzik ayarları. Mesela müzik ayarlarına girelim. Bağlandı diyor. Mesela ses kısma veya açma yok. Play var, stop var. Bir sonraki şarkıya geç var. Bazı saatlerde de ses kısmı açma, kapama da olabiliyor. Tamam, buradan geriye gelmek için yok. Bu sadece spor modunu açıyor arkadaşlar direkt olarak. Hah, başlatma dur. İptal edeceğim kardeş. Sanırım basık tutunca da iptal edebilirim. Kalp ritmi ölçüyor da bağlı değil ki kolumuza ölçecek. Şimdi algıladı ya. Şimdi buradan buraya geldik. Daha fazla bakalım. Kronometre var arkadaşlar. Geri sayım var. Cep telefonu bulum var. Nefes verme eğitimi var. Ondan sonra bir geriye gelmek için bu tarafa doğru kaydırıyormuş. Bu tarafa değil, bu tarafa doğru geri geliyor arkadaşlar. Ayarlara bakalım. Parlaklık ayarı var. Bu güzel. Şöyle bir tık daha arttırabiliriz. Şöyle full. Şöyle iki. Şöyle üç yapabiliriz. Veya iki, iki yapabiliriz. Şöyle iki de kalsın. Geri geldik. Tele şey cihaz hakkında var. Kapat var. Saat panosu var. Saat panosu da arkadaşlar buradan Değiştirebiliyoruz. Buradan beş tane falan var sanırım burada. Tabii ki uygulama üzerinden senkronizasyon yapabiliyoruz. Şöyle tekrar bunu seçelim. Adım sayar var. Şurada yaktığımız kalori var. Evet, bir müddet dinlenin diyor. Nefes ayarları. Hava durumu burada. Burada uyku modu. E, kandaki oksijen miktarını şöyle görüyorsunuz. Kalp atışı görüyorsunuz. Burada da yürüyüş, adım sayar, tekrar kadran. Yukarı doğru kaydırdığımız zaman tekrar menüye geliyoruz. Durum bu. Bir daha geri basıyoruz. Kalp atış, kandaki oksijen miktarı. Evet arkadaşlar, menüde bu kadar da. Müzik ayarlarından dediğim gibi ses de olsaydı ses kontrol, o da iyi olurdu. Ama sanırım bu kadar var. Aşağı doğru kaydırdığımızda da pil durumu, telefonu bul, sessize al, rahatsız etme modu, ayarları direkt kısa yol, parlaklık direkt ayarı var. Ve altta da burada bir şey var ama basamıyoruz oraya şu anda. Şurada da üstte yine saatimizde incelememizde bu kadardı. Bence güzel, fiyatına göre uygun, alınabilir bir cihaz. Şöyle kordonu biraz daha böyle plastiğimsi, silikon kordon. Kayış kordon takılabilir. Çıkarması kolay. Şurada çıkarma yeri var. Düğmesi var şu şekilde. Farklı renklerde kordonları da satılıyor bunları. Satın alıp deneyebilirsiniz. E, bu videomuzda bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.